Geçen yılda bu zamanlarda pirelerle mücadele ediyorduk. Bu yaz mevsiminde de aynı şekilde bazen köpeğin cinsi de, yani deri yapısı da bunda etkili oluyor. Mesela bu daha tüylü bir köpek ama bu daha az pireleniyor. Bu daha çok kene oluyor. Köpeğim de aşırı pireleniyor. İkisini aynı tarakla taramıyorum. Çünkü bu köpeğimde sihirler var. Bayağı büyük. Ee, veteriner hekim getirin dedi, ben onları keseyim dedi. Ama bu kızı getirip orada muayene ettirmek çok zor. Şöyle kocaman sihirler var. Telefon ne zaman bir şey yapmaya kalksam bulanıklaşıyor. Dur kız. Bakayım anneciğim iki dakika. Bundaki Problem de sürekli tüylerinin böyle yapıklanması. Düzgün bir tarak almam lazım artık. Bu tarak gitti. üç yıldır kullanıyorum. Önceleri tabii bilmiyordum. Çünkü biz köyde bir tane metal tımarımız vardı. Bütün hayvanları onları tımarlardık. Söz konusu sokak hayvanı olunca durum değişiyor. Daha özenli davranmak gerekiyor. O sebeple sadece bu tarağı bu köpeğimde kullanıyorum. Tabii bu arada ne oluyor? Küsüyor. Diğer köpeğim beni de tara diyor. Bunun da zaten atılma zamanı geldi. Yağmurda kalmış, işte toprağa düşmüş, orada oksitlenmiş, metaller düştü. Şunlar da güneşten artık çürümüş, dökülüyor. Ama yine de iş görüyor ve köpeğim mutlu oluyor. Böyle hoşuna gidiyor. Değil mi kızım? Tarandığı zaman da çok güzel oluyor. Bu şey gibi, çocukları giydirince farklı bir havaya girerler. Onun gibi. Tüyleri taranınca çok güzel oluyor ama taranmazsa, yapıklı olunca insan üzülüyor. Şunlar da bir türlü açılmıyor. Şu yapıklar. Onların da kendiliğinden düşmesini bekliyorum. Zaten düzenli tarandığında onlar da gidiyor bir süre sonra. Böyle. Değil mi kızım? Böyle mutlu oluyor. Tarağımızı atacağız artık. İnşallah yeni tarak alacağız. Kim varmış orada? Ha? Hayır, hayır. Hayır. Bak öyle yapma. Gel. Bu tozdan köpeğime de döküyorum. Kedilere de döküyorum. Tamamen öldürmüyor pireleri ama bayağı etkili. Faydası oluyor. Tamamen dökülmeleri için ense damlası kullanmak gerekiyor.
Hava çok sıcak. Yeni anne olan kedi gelmiş balkona. Mama bekliyor ama mama kalmamış, o yüzden gitmiş. Yavrular annesinin gölgesinde. Erkek kediler yayılmışlar. Şimdi onlara mama. Çok sıcak, çok sıcak hava. Çok sıcak. Sana kim saldırdı kız? Bakayım. Her gün bir vukuat, her gün bir vukuat. Allah bilir ne oldu? Köpek mi saldırdı, kedi mi saldırdı? Ne haber? Şimdi enfeksiyonlar için tek tabak iyi değil. Ama betona koyunca da çok kirleniyor. Şuralar falan kan olmuş. Yine balkon temizlemem lazım. Hadi ye bakalım. Bu hanımefendi de böyle yerden sevmiyor. Tam ev kedisi çünkü ilk geldiğinde boynunda tasma vardı. Kız ne oldu sana? Bakayım. Hiç rahat durmuyorsun ki. Ya köpeklerin yanına gider ya sokakta gezer sürekli. Senin çocukların var. Dursana başlarında. Kısırlaşma zamanı geldi artık. Gel. Gel buraya mama ye. Al. Gel. Çok korkak. Yavruların içinde en korkak bu. Bir de erkek. Aşırı derecede pire var. Hava çok sıcak. Artık pireyle mücadele edemiyorum. O kadar yorucu ki. Çünkü tek taraflı olmuyor. Biz mesela hayvanları ilaçlıyoruz. Ama diyelim ki tavuklarda pire devam ediyorsa ve temizlenmiyorsa o yine geliyor. Ya da toprağın ürettiği pireler var. Onlarla mücadele de zor. Yerel yönetimlerin toprağı ilaçlaması gerekiyor. Bugün balkonu yıkama günü. Çünkü çok kirlendi. Aferin, orada durun. Orada durun. Hayır. Bir yere gitmeyin.
O kadar hareketliler ki. Balkona bugün deterjan dökmek zorunda kaldım. Çünkü burası sırf kedi pisliğiydi. İşte kemikler, dışarıdan getirdikleri çöpler. O sebeple arada böyle bir deterjan dökmek gerekiyor ama işte böyle hani insanın küçük çocuğu olur, elini ayağını dolaşır ya, bunlar ondan e, daha da fazla. Hayır, hayır, hayır. Yani sürekli böyle peşinde, karınları da tok. Burayı yıkamak için uzun süre kendimi programlıyorum, evi programlıyorum. Akşamdan yemeklerini veriyorum, işte sularını veriyorum. Yoksa sabahleyin böyle aç olduklarında çığırışıyorlar. Döktüğüm suyu hiç umursamıyorlar. Sonra hasta oluyorlar tabii ki. Nasıl ki bizlerin ayakları üşüyünce ya da işte sırtı açıkta kalınca hasta oluyoruz. Bunlar da öyle. Bak mamalar hep buraya dökülmüş ya. Niye döktünüz bunları? Yazık değil mi? Hı? Bunların derdi sırnaşmak. Çünkü bunlar minicikti buraya geldiklerinde. Onları ben bebek gibi büyüttüm hep böyle kucağımda. O yüzden bunlarla iş yapmak çok zor. Şu deterjanları hemen temizleyeceğim ve kurutacağım.
Bence kolay bir. Kolay mı diyor?